Dünya değişiyor ve hızla gelişiyor. Endüstriler de bilişim teknolojilerinden yararlanarak dijitalleşen dünyaya en hızlı şekilde uyum sağlamaya çalışıyor. Tam da bu noktada Redington stratejik olarak devreye giriyor. Redington Group, global eksende 40'a yakın pazarda 250'nin üzerinde lider teknoloji markasının dağıtım ve tedarik zincirini üstlenen ve yıllık 7 milyar doların üzerinde ciroya sahip lider bilişim teknolojileri şirketidir. Grubun ülkemizdeki faaliyetlerini Redington Türkiye adıyla yürütmekte, sadece kurumsal bilişim çözümleri alanına odaklanmış, global ve köklü bir şirket olarak İstanbul ve Ankara ofislerimizle müşterilerimize hizmet sunmaktayız. Kuruluşumuzdan bugüne önde gelen kurumsal teknoloji çözümlerinin distribütörlüğünü yapmakta, her geçen gün portföyümüze kattığımız global markalarla büyüme ve hizmet potansiyelimizi de arttırmaktayız. Müşterilerimizin ihtiyaçlarını kapsamlı şekilde analiz ederek güvenlik, veri merkezi, bulut çözümleri, analitik ve endüstriyel çözümler olmak üzere 5 ana kategoride sunduğumuz teknoloji çözümlerimizle fark yaratmaktayız. Dijitalleşen dünyada büyük bir dönüşüm yaşayan müşteri ihtiyaçlarını merkezimize alarak yapay zeka, büyük veri, nesnelerin interneti ve bulut tabanlı tüm kurumsal çözümleri esnek bir adaptasyonla sunmaktayız. Katma değerli iş modeli anlayışımızla sadece finansal işlemleri yürüten ve stok tutan bir firma olmaktan öte, deneyim tabanlı satış öncesi ve satış sonrası hizmetlerden eğitim merkezine, periyodik ürün bakımlarından teknik desteğe kadar müşterilerinin ihtiyaç duyacağı tüm yapısal çözümleri karşılamaktayız. Hizmet alımı öncesi iş ortaklarımıza her türlü BT ihtiyaçlarını karşılayabilecekleri özel bir imkan sunar, Demo Center aracılığıyla partnerlerimize çözümlerini müşterileriyle paylaşabilecekleri, bu sayede önerilen çözümlerin uygunluğunu test edebilecekleri özgün bir ortam hazırlarız. Ayrıca tüm bu hizmetlerimizin yanında müşterilerimizin projelerine uygun esnek finansal çözümler de sağlarız. Bilişim ekosisteminin birleştirici gücü olarak global yapımızdan sağladığımız birikimimizi yerel beklenti ve ihtiyaçlar doğrultusunda şekillendirir, iş ortaklarımız ve kurumsal müşterilerimize bilişim alanında özgün çözümler sunarız. Redington Türkiye, bilişim ekosisteminin birleştirici gücü.